Çalışmalar için yapılacak sondajlara Ordu Valiliği sondaj için olumsuz görüş bildirmişti. Nedense ikinci kez toplanarak birinci kararını değiştirip sondajın yapılmasını uygun gören karar vermişti. Bu kararla yaylalarımız, meralarımız, tarım arazilerimiz, ormanlarımız, şelale ve derelerin tehdit altında bırakıldığı Mera Kurulu kararının iptali ve sondajın durdurulması için Korgan Ayvastı yurttaşları olarak Ordu İdare Mahkemesi'ne dava açmıştık. Ne olursa olsun toprağımızın, suyumuzun, yaylalarımızın, meralarımızın zarar görmesini istemiyoruz. Engel olacağız. Birlikte kazanacağız. Korgan Ayvastı yaylalarını koruma platformu olarak verdiğimiz mücadelenin Ordu'daki diğer maden arama ve işletme çalışmalarını durdurmaya örnek olduğunu biliyoruz. Buradan bir kez daha vurguluyoruz ki yönetmelikler mahkeme kararlarının üzerinde değil. Yönetmenlikte sondaj için ÇED kapsamı dışında vurgusunun yer almasına rağmen Erzincan İdare Mahkemesi'nin, Danıştay'ın ve Ordu İdare Mahkemesi'nin sondaj için ÇED almak gerekiyor kararı var. Bugün Ordu İdare Mahkemesi'nde Peşembe Yaylası'nı olumsuz etkileyecek olan Korgan yaylalarındaki maden sondaj çalışmasının durdurulmasının duruşmasından şimdi çıktı. Mahkeme daha önce yürütmeye durdurma kararı vermişti. Korgan, Ayvastı Kabataş halkı başta olmak üzere merkezden ve diğer ilçelerden gelenlerle duruşmaya katıldı. Umudumuz mahkemenin halkın lehine karar vermesi. Mahkeme bizim açımızdan olumlu geçti. Karar daha sonra yazılı olacak, bildirilecek. İlk günden bugüne kadar toprağımıza, suyumuza, yaylalarımıza, meralarımıza sahip çıkmak için birlikte mücadele ettik. Bugünden sonra da bu birlikteliğimiz ve mücadelemiz sürecek. Her eylem ve basın açıklamalarımızda vurguladığımızı bir kez daha vurguluyoruz. Yerin üstü altından değerlidir. Bu topraklar bize miras kaldı. Çocuklarımıza, torunlarımıza bozulmamış, kirlenmemiş olarak teslim edeceğiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Direne direne kazanacağız.